Neyse. Çift Mino BZ. Üf. BZ'yi seviyor musun abi?
Kim, ben mi?
Aziz abiye dedim de BZ çekmiş ya.
Mec Mecburu. Mecburu. Mecburu.
<laughs> Mecburum.
Oynayayım diyorum da asla saha geliştirmesi olsun.
He aynen. Ben de onun için oynadım sonra bıraktım abi. Çok rezil bir makine bence.
He, hele o turboyu kullandıktan sonra sağa sola dönmen gerekeceği zaman çok kötü bir şey.
<laughs> Turbosu bitince E100 gibi oluyor zaten, gitmiyor.
Şeytan diyor ki aşağıya git ama
Evet benim de öyle diyor. Ben gideceğim.
FV'de FV düşündürüyor.
FV
Tepeden bir koysa bize.
Evet.
tepeden FV ama o şeyli FV. Tareti geride FV.
Fark etmez. Bakacağız bakalım.
Aşağıdan mı gideceğim? Ben de geleyim yanına.
Ben de aşağıdan gideceğim. Hadi tren yapalım, arkadan sen bize turbo. <laughs>
Eyvah geliyor.
Heh, sen name eksi it.
<laughs> Aynen öyle.
Bari bayır aşağı inerken basmayayım ya. Buna la inerken daha çok düşüyor. <laughs>
Yok, şuraya ne kadar erken gelebilirsek gereken adamları yakalarız belki. Sen turbonu kullan yani. AMX burada mı bekleyeceksin yavrum? Hani iki tane minoyu yarıp geçecekler sağa gelesiye kadar maç biter herhalde.
Umarım yarıp geçeriz de. Bakalım.
Yok, bizi yarıp geçene kadar yani maç biter belki de. AMX arkada bekliyor ya. Evet.
183.
E4 var karşıda, haberiniz olsun ha. Bir vurdun namluma geldi.
Nerede?
Tam şurada.
5, 4, 3, 2.
İşaretlemiyorum ki. Şurada E4 var.
İşaret. Hmm.
Aa, palet vurdu. Kaç tekti bir anda geri.
Ben attım paleti, sıkıntı yok. Yine mi palet? Ha, iyi hasar atmış. Vur onu.
Ben yüklemedeyim.
Ben de.
8, 7, 6, 5. Dur. M103 alayım.
16, 15. Ben doldurup dalacağım Eskonka.
Ben de öyle yapacağım zaten.
Doldurup dalacağım Eskonka ya. Yapacak bir şey yok.
Of, E4 ne yaptı be?
Hatta yolda doldururum ya.
E4 karşıdan çıkıyor.
E4 attı mı? Çok güzel. Tamam. Sana açayım diye hasar yedim abi.
Abi niye kritik vermiyor ya?
Palette.
Vurun.
Escort bana bilendi gibi sanki ya. Hadi ben şimdiden dolduruyorum tekrardan.
Ben de ben de.
E4 bana bakıyor. Bana bakma. Bak solla bizim Barış çıktı, Allah kahretsin.
Ne?
Barış'a vursaydın demek istedim.
Ha, beni görmüyor ki.
<laughs> Bana vurdu.
Beni daha şimdi görüyor.
6, 5, 4, 3. Geri mi yattı o?
Yok orada orada hala orada hala.
Ya yere atma Mino. Kabak gibi alt plakası açık ya. Aman abi bana çarpmayın. Nihayet be. Lan çoktan ölmüştü o. İlla illa Mustafa abiye yedirtecek yani.
<laughs>
Seni yerim Mustafa.
<laughs>
Olur olur yeriz yeriz. Kaç vurdun Barış?
3 3-6.
İyi.
4 yes.
Eskiden çok daha iyiydi Mino'yla. Ne 7K 8K'lar cibili cibili şak şak şak.
Gelmedi bu Dalboya bu.
Benimki de delmedi.
Benimki de delmedi.
<laughs> Ben normal attım, kupolaya attım. Olmadı. Siz alırsınız herhalde Torto ya. Bak ben yükleniyorum adamlara.
İnşallah.
<laughs>
O beni almazsa iyi.
Projettolara bakacağım, bakamıyorum. Hala göremiyorum adamları. Sadece sürüyorum. 4 mermim var. Yüklemeyeceğim.
Bu STRV nerede? Abi bunun şey bitince ne uyuşuk bir tank oluyormuş ya iyicene.
Tabi tabi. E100 gibi bir şeye dönüşüyor abi.
Yazıktır, günahtır. Bravo.
Şimdi
Ebe sağımızda bir yerde galiba. Oradan yedim ben ondan.
Hadi 20 saniye eşler kaçırmasın derken 10 saniye sonra yükleyeceğim.
STRV.
Hadi oğlum bir atışta, hadi oğlum hadi hadi 6 saniye.
Çok güzel.
Görüşüm yok. Aldınız zaten onu. Bir tane de zafer atışı kaldı. Evet.
Ya kim vurdu onu? Hı? Hangi bot vurdu onu?
Yes.
<laughs> İyi bir 5K gömdük. Bizim AMX ne?
Oo.
Onu çok merak
Hayırlı olsun Uğur abi bu arada.
Benim üçüncü görevim 5 olsun.
ELC'li iki maçta emirleri geri almışsın. Eline sağlık.
Evet, arkamıza
Ödüllendirildiniz.
bekleyen AMX bir atış yapabilmiş.
Koalisyon 4 görevi tamamlandı. Evet. 15 atış, 13 isabet, 9 deliş. 14, 12, 10. Ha,